Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips TV'de ekran parlaklığının nasıl ayarlanabileceğini, nasıl değiştirebileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayalım. Öncelikle Philips TV'de ekran parlaklığını ayarlamak için ana menüyü açmanız gerekiyor. Philips TV'de ana menüyü görüntülemek için uzaktan kumandadaki menü tuşuna basın. Ekran ayarları seçeneğini seçin ve görüntü menüsüne girmek için sağ imleç tuşuna basın. Üst ve alt imleç tuşuna basarak ekran parlaklık ayarına girebilir. Yani görüntü ayarlarından ekran ayarları ardından parlaklık ayarlarına girip Philips TV'nizin parlaklığını istediğiniz gibi dönüştürebilir, değiştirebilirsiniz. Bu videomuzda Philips TV'de ekran parlaklığını nasıl ayarlayabilirim? Bu tür sorulara yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.